Merhaba arkadaşlarım, kardeşlerim. 4. bölümle karşınızdayız. Nasılsınız efendiler? İyi misiniz? Keyfiniz yerinde midir efendim? Ben Bayrocktv. Bugün Market Simülatörü'nün 4. bölümüyle karşınızdayım. Ortalık çok iyi, güzel güzel vakit geçiriyoruz. Umarım bilginiz olsun. Muhteşem oyun. Eğer beğeni gelmezse video atmıyorum. Bilginiz olsun arkadaşlar ve abone olmayı da unutmayın. Bu tarz içeriklerin devamı için ne yapıyoruz? Sizler abone oluyorsunuz. Ben size şart değil. Ya, abone olmayanlar da var. Olsun, canımız sağ olsun. Online oyunlarınız olur. Bak yine buldu bak. Yine buldu ya. Tıt tıt tıt. Ne amına tıt. Evet. Ya niye gene yok dedin ya? 250 dolar yapacağız bugün. Shop up auto open açacağız. Sonra 250 kredi ödeyeceğiz. Evet, kredi borcumuzu ödeyeceğiz arkadaşlar. Şu an 80 dolar eksideyiz. Hoş geldin. Aa, onun bitiririz de meyve satılmıyor bu arada. Bunları şeye koyacağım. Onun da farkındayım ama yapacak şu an bir şey yok. Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz. Güzel. Bir kişi kaçırdık ama ileride dahasını yapacağız da. Bundan bir tane kalmış zaten. Hoş geldin, hoş geldin kral. Ne yaptın? Gözlüklerin iyiymiş. Nereden aldın kardeş? Nereden aldın? Çok yakışmış ha. Hele hele minnoş, hoş geldin. Ne yapıyorsun? Nasılsın? Anam baban iyi mi? Ya geçen seni sordular da bir şey demedim ya. Şey demedim ya. İşte ana baba şey yapıyordu. Niye döndün gittin arkanı ya? Bir şey konuşuyorduk burada. Oo efendim hoş geldin, hoş geldin. Ne haber kanka? Güle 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 güle. Hoş geldin Bremen, hoş geldin. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Yine adam dıdıt dedi. Neyse. Canımız sağ olsun be kardeşim. Gel gel. Hoş geldin. Ne yapıyorsun? Ana nasıl? Baban nasıl? İyi midir? Tamam, 1 dolar mı verdi lan? O kadar malzeme alıyor, 1 dolar mı alıyor? Vallahi enteresan ya. 1 dolarla 1 lirala 1 lira. 1 liraya ne? Ciklet mi alıyorsun sen? Hayırdır? Heh, şimdi para kazanmaya başladık. Ah, yumurta satın. Yumurtalardan şey yapmamışlar.
Ya bu sefer şey yapmadı. Çok güzel. 250 dolara şunu açacağız bugün. Açacağız ama Shop Upgrades. Bunu 75'i şunu açayım. 75 dolar şu an hiçbir şey değil. Ben de şuralara şey yapayım. Düzenleyeyim. Çok güzel. Hoş geldin, hoş geldin. Çok güzel, güzel, güzel. Saat kaç? Saat daha 11. Güzel. Dükkanı bugün Uğur. Dükkan bugün iş yapar. Evet. Bankaya yatırım işini nasıl yapacağız? İlla bankaya mı gideceğim yani? Şuradan halletseydik olmuyor muydu? Ben o zaman bir dolanayım geleyim. Banka zaten şurası. Upgrade'in bir tanesini hallettik. 30 dolar kaldı bankada. Şimdi. Lan nereye gidiyorsun araba? Kaydı gitti la. <laughs> Burada ekmekçi varmış. Ekmekçi. Merhaba beyefendi. Merhaba. Ana bunları da alıyoruz lan. Oho. Çok iyi, çok iyi. Ben bunu yeni gördüm ya. Tüh. Kime niyet kime kısmetmiş bak. Ekmek satacağız. Ya hay belanı.
400 dolara onu almak için geleceğim beyefendi. Bekleyin. Biraz para şey yapalım. Oyun harbi sarıyor abi ya. Harbi sarıyor yani. Yani böyle alışveriş falan yapıyorsun, şey yapıyorsun ya, güzel oluyor. Simülatör mimülatör ama iyi yani. Buyurun efendim. Ekmek de var. Ekmeğimiz de var. Evet, sıcak sıcak poğaçalarımız çıktı arkadaşlar. Alın alın. Çıkın çıkın gelin. Çıkın çıkın gelin. Bayrocktv Market gururla sunar. Süpermarket yoluna doğru gidiyoruz işte. Haydi bakalım. Şu ne kadar ediyordu? Kendi bag salt. Neydi? Kola. İşler güzel gidiyor ya. En azından hani hiç satmamışsın, satmak daha iyi tabii ki. 250 dolara şunu bir açacağım bugün. İnşallah açarız, para kazanırız da. Abi market şey almaktan bir şey olmuyor ki. Kalmıyor ki elimizden. Daha buraları dolduracağız da. Evet. Güzel güzel. Saat daha 4. Hoş geldin abi. Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin. Oh, paralara bak paralara. Gel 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 gel. İyi iyi, kola da satılmış ha, güzel. Biraz daha malzeme alayım.
Hepsinden böyle teşhirlik alıyorum. Sonra daha fazla alırım da. 223 dolar olmuş. En sondaki köpürler ya. İlk başta bir malzeme alayım. Kazancı elde edek de. Sonrası kolay. Aha. Hello there. Süpermarketin için şey diyor. Enter. Verdim 50 dolar. Al abi şunu da. Aç abi her tarafı. Sizler beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Bunun bayağı bir serisi çıkar arkadaşlar. O yüzden yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Beğendiyseniz beğen butona, beğenmediyseniz beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Bu komple çok iyi olacak. Çok iyi. <laughs> Efsane efsane. Harbi arkadaşlar muhteşem olacak ha. Satılmış mı satılmamış. Aldığım şey satılmıyor arkadaş ya. Ben çıldırıcıyım ya. Bak yumurta satılmış bu ara. Evet şunları hemen hızlıca, hızlıca şey yapayım. Ondan sonra videonun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Sizlere fazla bekletmemek için arkadaşlar bu şekilde yapıyorum. Normalde düzgün ve intizamlı bir şekilde olur. Bu simülatör olduğu için fazla da takılmamak gerekiyor arkadaşlar. Baştan yani söyleyeyim de ondan sonra evet arkadaşlar niye yaptığın işi sikeyim bilmem ne bilirsin ne bilirsin ne bilirsin ne demeyin yani.
Her şey çok güzel olacak. Evet. Bayağı malzeme alıyoruz bu arada. Güzel. Evet.
Evet, şunu da şuraya da koyalım. Hızlı bir şekilde yapıyorum. Canınız sıkılmasın. 100 dolar verdik. Para kazanalım, para kazanalım. İyi, iyi. İyidir, iyidir. Para kazanmak iyidir. Şimdi 500 dolar, 500 dolara dur. Onlardan önce 250 dolar kazanmamız lazım. Bir tık, evet arkadaşlar, bir tık daha stoklayacağız. Fazlasıyla stoklayacağız. Onun harici bunlar satılana kadar bekleyeceğiz. Bu arada oyun harbi sarıyor arkadaşlar. Beğenilerinizi gördüğüm için devamını çekiyorum. Harbi efsane bir şey ya. Gel gel. Hoş geldin, sefalar getirdin. Merhaba beyefendi, nasılsın? Teşekkürler. Abone oldun mu? Olmadıysan canın sağ olsun. 4 dolarla saat 8. 4 dolarla işe başladık. Bir şey kesiyor da ne kestiğini bilmiyorum. Acaba benim ödediğim vergiler mi? Şeyler mi acaba? <laughs> Yakışıklı.
4 tane ekmeğimiz. Uzun ekmek. <laughs> Uzun ekmek. 2 4 5 2 4 5 3 tane yumurta. P 100 dolar. Bugün şey alırım ya. 250 dolara. Onları açmam lazım çünkü. Yani hepsini yerleştireceğiz. Tamam. Şimdi gel abi. Ben de şeyleri araştırayım o zaman. Kredi veriyormuş. Geri kredi veriyor mu diye onu bir inceleyeyim. Tekrardan kredi alacağız. Kredi alacağız ama bu sefer ya şu arabayı bir bulabilsem. Burada arabacı var. Ay. Evet. <laughs> Yine bankanın yollarını geçtik arkadaşlar. Ah ah. Paramız yok abi. Kredi krediyle ödüyoruz ya bak. Merhaba. Olmuyor. Ne kadar güzel değil mi? <laughs> Ne kadar güzel, ne kadar güzel, ne kadar güzel.
Evet arkadaşlar. Canınızı yediğim arkadaşlarım. Şu yemek yememekçiye bir gideyim bakayım. 138. Oho, 138 istiyor. Daha dur kardeşim, daha dur. Bismillah. Saat kaç? 11 oldu. Ne ara 11 oldu la? Ne çabuk geçiyor la. Zaman burada ne çabuk geçiyor arkadaş. Oyunda tablete bir bakayım. Buraları açmak için şey lazım. %30 shop diyor. %30 shop. Bakalım. Shop aynen. Burayı açmamız lazım onları alabilmemiz için. Süpermarket yolunda kaybediyoruz kendimizi. Burada zaten kapalı. Hiçbir şey yok. Burada evler var. Burada da sandalye mandalye satılıyor işte. Normaldeki fiyatına bir bakayım ya. Kolay gelsin kardeşim. 100 dolar. İlerleyen zamanlarda alırım bunları. Ha burada da 400. Kaza fazla yüklenmeyeyim, şöyle gitsin. Pardon, pardon, pardon. Burada ne? Oo, dişçi. Doktor. Burası doktorun yeriymiş. <laughs> Ne güzel yapmışlar lan. Allah ne güzel yapmışlar. Şurada bir tane araç var. Aman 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 aman. Aman bebiş, aman bebiş. Bunu alabiliyoruz mu ki acaba? Alamıyoruz. Haydi haydi haydi. Dedim küçük haydi. Bankaya yatıracağız. Gideyim bankaya yatırayım şunu. O da açılsın. Ne olacak ne bitecek bir iş bilmiyorum. 250. Yavaş yavaş açıyoruz işte. Bu mallar bitene kadar bir daha şey yapmam artık. Bakıyorum da iyi satış yapıyorsun ha. Bir tane daha yumurta satmış. Oo, ekmek de satmış. Oo, oo. Oy. Güzel güzel. Dayko ne yapıyorsun Sami? Sami. Evet.
Gel gel. Hoş geldin, hoş geldin. Öbürü kaç istiyordu? Şimdi de bir Vice App, The Wireless 250, şunları açayım bir. Daha buralar ne? Kararlıyım abi, yapacağım. Kararlıyım bu defa, seni almaya geldim. Anan almaya geldim. İyi ekmek de iyi satılıyor. Evet. Gidelim yatalım. Ondan sonra 5. bölümme karşınızda olacağım arkadaşlar. Sizler de beğenmeyi, like atmayı unutmazsanız sevinirim. Abone olmak zorunda değil. Eğer isterseniz abone olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Yani başka da bir şey demiyorum arkadaşlarım. Sizleri çok seviyorum. Şöyle düzgünce park edelim. Bayrock TV'de kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. 5. bölümde görüşmek dileğiyle. Hepinizi çok seviyorum. Daha şöyle uyuyayım. Hop. Zzzz.